Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz deprem bilimci Doktor Yasemin Korkusuz Öztürk. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Teşekkür ederim. Tabii. Ben Yasemin Korkusuz Öztürk, Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi ve Deprem Araştırma Enstitüsü'nde Jeofizik Anabilim Dalı'nda doktora sonrası araştırmacı olarak çalışıyorum. Lisansımı Marmara Üniversitesi Fizik Bölümünden aldım. Yüksek lisans ve doktoram yine Boğaziçi Üniversitesi Jeofizik Bölümünden. Ve doktora eğitimim süresince de Avrupa'nın yer bilimleriyle ilgili önde gelen kurumları olan Alman Yer Bilimleri Araştırma Merkezi GFZ ve İtalya Jeofizik ve Volkanoloji Enstitüsü INGV'de önemli eğitimler alma şansım oldu. Ve yine doktora eğitimim boyunca Japonya'da 2 yıl boyunca uluslararası özel araştırma öğrencisi olarak çalıştım Tokyo Üniversitesi'nde.
Harika.
Bunların yanında da temel afet bilinci eğitmenliği yapıyorum gönüllü olarak. Bu konudaki kültürümü de artırmak için Anadolu Üniversitesi Acil Durum ve Afet Yönetimi bölümünü bitirdim. Yine yağlı boya tablo yapmayı seviyorum.
Ne güzel.
<laughs> Ancak fizik bölümüne gelince tabii biraz seyrekleşti yağlı boya yapmalarım.
Hı hı. Hı hı.
Ama öncesinde ulusal ve uluslararası çok sayıda resim yarışmasına da katılmışlığım ve derece almışlığım var.
Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Böyle yönlü bir insan olmanız da ayrıca çok güzel ve Japonya tecrübesi size büyük bir vizyon katmıştır.
Sağ olun. Elbette.
Değil mi? Son derece ileri teknoloji kullanılıyor.
Evet.
Keşke ülkemizde de öyle imkanlar bulunsa.
Keşke. Tabii orada uzun dönemler kalıp sonradan Türkiye'ye geldiğimde çok tuhaf oldu benim için açıkçası.
Farklı.
Bir 15 katlı metro istasyonundan o dönemde döndüğümde bizde metro yoktu bile doğru düzgün.
Tabii. Tabii. Maalesef.
Gerçekten çok gelişmiş bir teknoloji kullanıyorlar.
Kesinlikle. Her açıdan öyle.
Deprem biliminde de zaten dünyada önde gelen üniversitelerden, özellikle Tokyo Üniversitesi Japonya'da da en önde diyebilirim.
Evet. Hı hı. Evet. Peki Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi ve Deprem Araştırma Enstitüsü'nde öğrenim yapmanın avantajları nelerdir?
Kandilli Rasathanesi'nin bana çok büyük katkıları oldu. Şöyle ki Kandilli Rasathanesi zaten yer bilimlerinde uluslararası saygınlığa sahip bir enstitü. Boğaziçi Üniversitesi altında ve Kandilli Rasathanesi veri barındırıyor, deprem verisi. İstediğiniz zaman istediğiniz deprem verisine ulaşabiliyorsunuz. İnanılmaz bir altyapısı var, geniş bir network'ü var ve yine Boğaziçi Üniversitesi'nin öğretim üyesi kadrosu, yani hocalarımız gerçekten dünya network'üne sahip hocalar. Dolayısıyla burada öğrenci olduğunuz zaman ya da burada araştırma yaptığınız zaman çok büyük imkanlara sahip oluyorsunuz ve dünya bilimi yapabiliyorsunuz. Nitekim ben bu sayede Kandilli Rasathanesi'ne geldikten sonra dünyanın dört bir yanındaki sismoloji, deprem bilimi duayenleriyle birlikte çalışma, tartışma yapma, sempozyumlara katılma, bilgileri paylaşma imkanına sahip oldum. O yüzden Kandilli bence büyük bir şans. Ben açıkçası yer bilimlerinde çalışmak isteyenlere de çok tavsiye ederim.
Kesinlikle.
Peki işiniz ve kendi çalışmalarınız hakkında biraz daha detaylı bilgi verir misiniz?
Tabii. Jeofizik aslında 3 ana dala ayrılıyor. Bunlar sismoloji, yer fiziği ve uygulamalı jeofizik. Benim lisansım fizik olduğu için uygulamalı jeofizik kısmında çok fazla çalışmam olmadı. Çünkü Kandilli Rasathanesi de deprem bilimi konusunda çok gelişmiş bir yer. Dolayısıyla ben de sismoloji yani deprem bilimi, akabinde de yer fiziği konusunda uzmanlaştım. 15 yıldır da beklenen Marmara depremi üzerine çalışıyorum. Dolayısıyla da master tezimde de ben beklenen Marmara depremi ile ilgili çalışarak Marmara bölgesindeki yüzlerce depremin gelişmiş lokasyonlarını yaptım. Gelişmiş lokasyon dediğim iyileştirilmiş lokasyon. Farklı kurumların verilerini birleştirerek depremlerin odak yani başlangıç noktalarını, yerin altındaki başlangıç noktalarını en doğru şekilde tayin etmeye çalıştım. Akabinde de bu depremlerin mekanizmalarını çıkartmaya çalıştım. Mekanizması dediğim deprem acaba hangi yönde oldu? Örneğin kayma yönelimli sağ yanal ya da sol yanal mıydı veya aşağı ya da yukarı bir hareket mi vardı? Bunları tespit etmeye çalıştım. Sonrasında da Ana Marmara fayımız bizim artık hepimiz hakimiz <laughs> Ana Marmara fayına büyük oranda.
Maalesef.
Çok irili ufaklı faylardan oluşuyor ve her bir fayın oryantasyonu farklı. Kuzey Anadolu fayının tek bir segmenti değil, çok segmentli bir fay Ana Marmara fayı ve her bir fayın üzerindeki gerilim miktarı farklı. Çünkü gerilim oryantasyonları farklı. Depremi ne meydana getiriyor pardon, fayın üzerinde birikmiş olan bu stres ve bu stresin yönelimi. Eğer streslerimiz yanalsa çoğunlukla kayma yönelimli bir deprem meydana geliyor. Dolayısıyla her bir fayı tek tek analiz ettik Ana Marmara fayı üzerindeki ve stres yönelimlerini bulduk. Sonrasında da ben doktora tezimde yine beklenen Marmara fayının 3 boyutlu dinamik deprem simülasyonlarını gerçekleştirdim. 3 boyutlu dinamik simülasyon da şöyle, deprem nerede başlayabilir, ne şekilde ilerleyebilir, kaç magnitüde ulaşabilir, hangi bölgelere ilerleyebilir, nerelerde durabilir, hangi bölgelerde daha çok hasar oluşturabilir gibi gibi birçok detaya ulaşmak için yaptık. Bu simülasyonlar çok güçlü bilgisayarlar gerektiriyorlar. Çok ağır çalışmalar ve bunun da en önemli girdisi stres, yerin altında birikmiş olan stresin büyüklüğü. Ne yazık ki biz yerin altındaki stresi ölçemiyoruz. Çünkü depremler 10-15 kilometre derinlikte oluyor ülkemizde ve zaten homojen bir dağılım söz konusu değil. Dolayısıyla benim diğer çalışmalarımda bulmuş olduğum stres oryantasyonlarını da dahil ederek biz dünyada ilk kez aslında homojen ve küresel değerleri baz alarak bir simülasyon oluşturmak yerine gerçekçi stres değerleri oluşturduk ve Marmara için bu şekilde senaryolar yaptık.
Çok güzel. Peki işinizin asıl hedeflerine ilaveniz var mı?
Şöyle, deprem biliminin amacı zaten yer hareketlerini ve depremi incelemek. Bundaki de asıl amacımız herhangi bir yer sarsıntısı meydana geldiği zaman insanların hayatını, canını ve malını kurtarmak. Dolayısıyla da olası bir afet anında daha çok insanın canını ve malını koruyabilmek adına biz deprem bilimini yapmaya çalışıyoruz.
Çok güzel. Peki işinizin zorlukları nelerdir?
İşimin en büyük zorluklarından biri 7/24 çalışma durumumuz olması. Bilim yapıyorsanız eğer mesaim bitti, bu defteri kapatıyorum olmuyor. Haliyle ailenize çok vakit ayıramayabiliyorsunuz. Dolayısıyla işinize aşık olmanız gerekiyor. Yine jeofiziğin bir diğer zorluklarından araziler olabiliyor. Bazen zorlu arazi koşulları olabiliyor, vahşi hayvanlar olabiliyor, bir uçurum kenarından ölçü almanız gerekiyor, istasyon kurmanız gerekebiliyor gibi durumlar. Benim en çok karşılaştığım zorluklardan biri yine ben numerik modelleme çalışıyorum ve süper bilgisayarda çalışmam gerekiyor. Bu tür çalışmalar çoğunlukla Amerika ve Japonya'da yapılıyor zaten. Avrupa'da da yeni yeni yapılmaya başlandı. Şimdi biz bu çalışmayı Türkiye'de yaparken dolayısıyla çok güçlük çekiyorum. Özellikle doktora tezim için nasıl tamamladınız diyeceksiniz bu koşullar altında. Bir Türk-Japon projesi kapsamında ben doktora tezimi gerçekleştirdim ve onların bana aldıkları bilgisayarda yaptım doktora tezimi. Şu anda hala onda çalışıyorum.
Çok güzel.
Ama örneğin Kahramanmaraş depremini düşünecek olursak bölge çok daha geniş, deprem çok daha büyük, dolayısıyla çok daha gelişmiş bir bilgisayar ihtiyacı doğuyor. Bu takım zorluklar yaşıyorum.
Teknolojik değil mi?
Evet, evet, ne yazık ki.
İmkanlarla ilgili.
Ve yine bu numerik modellemelerde bazen sıkışıp kalabiliyorsunuz. Şöyle ki bir parametreyi optimize etmek için bile bazen haftalarca çalışmanız gerekiyor. Takılıp <laughs> kalabiliyorsunuz bir noktada.
Tabii. Çok detaylı bir konu.
Çok ciddi bir sabır gerektiriyor o yüzden gerçekten.
Tabii, değil mi? Kesinlikle. Keyifli yanları nedir işinizin?
Keyifli yanları bu işi yaptığımız zaman insanlığa faydalı olabileceğimizi düşünmek, bunu görmek, insanlara katkı sunabildiğimi görebildikçe daha da gelişmiş modeller çıkarmaya motive oluyorum. Bu anlamda çok keyifli.
Çok güzel. Temel afet bilinci eğitimlerinde genel olarak nelerden bahsediyorsunuz?
Temel afet bilinci eğitimlerinde deprem öncesinde, deprem sırasında ve deprem sonrasında yapılması gerekenlerden bahsediyoruz çoğunlukla. Böylelikle bir afet meydana geldiği zaman yapımız sağlam olabilir ancak yapının içerisindeki eşyalar üzerimize devrilebilir, yaralayabilir veya bina yıkılacaksa yıkılmadan önce kapının önüne bir dolap devrilip evden çıkışımızı engelleyebilir. İkincil afetler ortaya çıkabilir, yangın gibi, nitekim Kahramanmaraş depremlerinde de gördük.
Dolayısıyla bu tarz ikincil afetleri önlemek ve can ve mal kaybını en aza indirmek için eğitimler veriyoruz ve simülasyon tırında da uygulamalı olarak deprem anını canlandırıyoruz.
Çok güzel. Sizin en güçlü yönleriniz nelerdir?
Sanırım azimli olmam ve asla vazgeçmemem. Örneğin doktora tez konumu seçerken benim Kandilli'deki hocalarımın bile büyük çoğunluğu bu konuyu seçmememi tavsiye ettiler. Kendi <chuckles> iyiliğim için.
Hı hı.
Çünkü bu konuda ülkemizde çalışmış olan kimse yoktu.
Hı.
Dolayısıyla hem teorik anlamda çok zorluk yaşayacaktım, hem bilgisayarsal anlamda yine yaşadım zaten.
Öncülük ettiniz. Hı hı. Tabii.
Ama vazgeçmedim.
Ne güzel.
O yüzden en önemli yanımın bu olduğunu düşünüyorum ve diğer bir durum da bence günde 2-3 saatlik uykuyla bir anne ve eş olarak İstanbul koşullarında bilim yapıyor olmak da bence kolay bir şey değil.
Çok tebrikler. Tabii.
O yüzden işime aşık olmam da diğer bir yanım diyebilirim.
Kesinlikle. Tabii. Çok önemli. Fedakârlık gerektiren bir misyon bu, değil mi?
Evet.
Yani bir hizmet esasında. Peki sizce başarı nedir?
Başarı bence inanmaktır ve kendi belirlediğimiz hedeflere kendi belirlediğimiz kriterler doğrultusunda ilerlemektir diye düşünüyorum.
Hı hı. Çok güzel. Geleceğe dair hedefiniz, vizyonunuz?
Geleceğe dair hedefim başarılı ve insanlığa faydalı bir jeofizik profesörü olmak.
Ne güzel. İnşallah en kısa zamanda hedefinize ulaşırsınız.
İnşallah, teşekkür ederim.
Sizinle sohbet çok keyifliydi fakat programın sonuna geldik. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Son olarak inandıklarından asla vazgeçmesinler diyorum ve ülkemizde ne yazık ki son yıllarda jeofizik mühendisliğine öğrenci gelmiyor.
Hı hı.
Oysa ülkemiz deprem ülkesi ve ilerleyen yıllarda biz ciddi anlamda jeofizik anlamında deprem bilimci açığı yaşayacağız. Bu nedenle öğrencileri ben jeofiziğe, deprem bilimine teşvik etmek istiyorum ve devletimizin de yer bilimleri araştırma ve gözlem altyapılarını daha da geliştirerek bu anlamda biraz daha yatırım yapmasını temenni ediyorum. Davetiniz için teşekkür ediyorum.
Rica ederiz. Çok güzel bir mesajdı. Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için teşekkürler ve başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi günler, iyi çalışmalar.
Rica ederiz. Çok mersi. Bugünkü konuğumuz deprem bilimci Doktor Yasemin Korkusuz Öztürk'tü. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.